Aslında şu an toplumun her kesimi sıkıntı yaşıyor. Tabii kadınlar da bundan nasibine düşeni alıyorlar. Bir kere e, şu anki sistemde kadının bir ekonomik bağımsızlığı söz konusu değil. Dolayısıyla ekonomik bağımsızlığı olmayan bir kadın işte bahsettiğiniz sıkıntılarla baş başa kalabiliyor. Biz işte e, kadınlar bir gösteri yapma, sekiz Mart günü nedeniyle bir yürüyüş yapmak istediler. Bu engellendi. Şimdi sonuçta Dünya Kadınlar Günü ve Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve kanuna, hukuka uygun olmak koşuluyla yürüyüş yapmak onların da toplumun her kesiminde en doğal hakkı. Eğer biz bir demokrasi olan bir ülkede yaşadığımızı düşünüyorsak bunu izin vermek zorundayız. Çünkü bir kere siz e, ha, sınırları belirlenmiş bir tepkiye izin vermezseniz o zaman bu toplumu ötekileştirmeye yol açacak. Ötekileştirmekten ise yine kaybeden biz olacağız. Toplumda barışı korumanın yolu da aslında gösteriye, farklı görüşün ifade edilmesine izin vermekten geçer. Siz bunu yapmadık, yapmak istemediğiniz zaman yasaklar ne yapacak? O zaman bunu hani tabiri caizse e, yasa dışı olaylara doğru yönlendirecek. Bu konuda çok hassas olunması gerekir. Ne yazık ki e, son hükümetin yirmi iki yirmi üç yıllık icraatların hiçbir yerinde kadınların kazandığı bir şey olmamıştır. Toplumun her kesimi kaybettiği gibi onlar da kaybetmiştir. İşte boşanma sayılarının ne kadar arttığını, kadın cinayetlerinin ne kadar arttığını, kadınların ne kadar istismar edildiğini, kadınların bazen bir emtia gibi kullanıldığını biz A K P iktidarında en üst düzeyde görüyoruz. Ki iktidara gelirken ama bu söylem tam tersiyle geldiler. Dolayısıyla demek ki yapılan ifadeler sadece söylenmiş, içi dolu şeyler değilmiş. Bu anlamda toplumun uyanık olması lazım. Hani insanın işine bakılmaz, e, lafına bakılma, aynesi iştir kişinin.
Ailesi işte kişinin.
Buna bakmak lazım ve sonuç olarak e, bizim kadına ve toplumun her ferdine hak ettiği değeri verecek projeleri, görüşleri kim e, dillendiriyor ve bunu proje olarak ortaya koyuyorsa onlarla bir ve beraber olmamız gerekir diye düşünüyorum.